Çorum'da çıkan kavgada bir kişinin tüfekle vurularak yaralandığı olayın şüphelisi tutuklandı. Ulukavak Mahallesi'nde aralarında husumet olduğu öğrenilen Kadir D ile Murat A arasında tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine Murat A, tüfekle ateş ederek Kadir D'yi yaraladıktan sonra olay yerinden kaçtı.
Ya, ikinin biri. Çek.
Yaralı sağlık ekiplerince yapılan müdahalenin ardından Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Zanlı ise olaydan yaklaşık 4 saat sonra polis kovalamacası sonucu tüfekle birlikte yakalandı. Murat A. emniyetteki işlemlerinin ardından sevk edildiği adliyede mahkemece tutuklandı.